İkinci puanlarını almaya çalışıyor şu anda. Fate gayet güzel bir iş ortaya koymuştu. Milkway içeriye doğru girecek. Şimdi burada Lovazin'le karşılıklı oynuyorlar galiba.
İki skor aldı Lovazin.
Bir tanesini aldı. Frozen de indirmişti. Hadi orada Uni'yi de indirsin. Sağ taraftan haber var. Futbolistten haber var. Gayet güzel iş.
Burada burada vurmuyor.
Aa, tek attı.
Şimdi kimi? Hadi hadi çıkalım artık. Alaba uzun bir top. Oh, Müller boşta kaldı. Rovaşata.
Oy! Yoksa kendimi onlardan buldum. Destansı klanı, destansı gösterişlerin klanı. Tık tık.